Merhabalar. Ne güzel böyle, siz de, siz de hemen oturmuşken bir kursa başlayın ya. Bizim görme engellilerle alakalı kütüphanemiz.
Kitap setimiz her yaşa uygun. Evet, her yaşa uygun başkanım kitaplar. Bunun bas, e, ajans buraya bir baskı yapacak.
Tamam.
Oturdukları zaman bilgisayarlar burada. Robotikte de kullanıyoruz. Bu geleneksel oyun başkanım Karayol.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, bu e, buradaki şekilleri üç boyutlu olarak çocuklar yapıyorlar.
Ha, burada gördüklerini üç boyutlu
O şekilleri
Tam, evet.
olarak.
değiştirebiliyorsunuz. Yani yüzlerce örneği var.
Tabii. Yüzlerce tam bana göre festivalde vardı bu başkanım.
Ha.
İstenmişti orada.
Şu anda kodlama robotik kursuna mı geldiniz? Bu kaçıncı dersiniz? İki. İlk derste neler öğrendiniz? Hatırlayan var mı ilk dersi? Hı? Ne zamandı ilk ders?
Pazartesi günü başkanım.
Pazartesi günü tanışma yaptınız, öyle mi?
Evet, ilk
Sen mi öğretiyorsun?
şu anda önlerindeki robotu yapmaya çalışıyorlar. İlk başta oluşturuyorlar. Onların birazcık seviyeleri olan Astrobot, Corebot, Firebot. Başlangıçta bunları yapacaklar. Evet, şu e, yapacak oldukları robot, şu anki mevcut olan altmış bir parçanın birleşiminden oluşuyor.
Başlangıçta bunlar.
En düşük modeli bu. En zorlu seviyesi de
Evet çocuklar, kaldırsana bir Kadir onu. Şu robota bakar mısınız? Ama bütün kursu tamamladıktan sonra, o en zoruymuş o. En zoru oymuş. Adı var mı o robotun?
Firebot.
Ne?
Firebot.
Ateş, ateşli robot.
Yani evet.
Ateş saçan robotmuş. <laughs> Şu an ne yazıyor?
Başkanım şu anda
Yılan oyunu gibi bir şey vardı.
Ahşaptan yapıyorlar bunu.
Başkanım şöyle bir küp basıyoruz şu anda.
Efendim?
Şöyle bir küp basıyoruz. Bu küp vereceğiz.
Bu eğitimi vereceğiz ve burada tasarlamasını yapacak.
Evet, istediği her şeyi.
Burada da istediği üç boyutlu bir şekilde çıkartacak, istediği tasarımı basacak.
Evet başkanım. Evet başkanım. Yani bunun ileri seviye zor dememdeki maksat şuydu. E, parçalarının sayısı fazla olduğu için ama
Hayır, bunu bir çalıştır, çocuklar da görsün bir şey. Ne yapıyor?
tabii çalıştırdık başkanım.
Masada var efendim.
Hayır, şu...
Masa
Orada hocam bir gösterirken. Şimdi oradan, cep
Evet.
İsmail.
telefonundan
İsmail önce şey versene.
Başkanım, e, buradan
Oraya mı gelelim?
Hepsi aynı.
buyurun başkanım, gelebilirsiniz. Standart hareketler. E, bağlantı yoksa.
İçinde yüklü gelen kısım var başkanım. Onun dışında kendisi.
Evet.
Kültürlerden bir şey gösterin.
Yüklülerden ileri, geri, sola,
Sağ.
şeklinde.
Hoş geldiniz diyor.
Hoş bulduk. <laughs> Oo.
Ses de veriyor.
Evet. Bunlar e, kodlamayla bizim
Peki Denizli'mizde sanayi hamlesini daha da ileriye taşıyacak teknolojik zeka seviyesi üst seviyelere taşınmış çocuklar yetiştirmek. Denizli'miz için ve ülkemiz için teknoloji had safhada önemli. Son zamanlarda özellikle İHA, SİHA teknolojileriyle dünyaya teknoloji ihraç eder hale geldik çok şükür. Biz de bu yarışta geride kalmak istemiyorduk. Denizli olarak sanayi anlamında çok güçlü olan bir kentin çok önemli bir ilçesi olarak bu sanayi hamlesine, teknoloji hamlesine destek olmalıyız diye hep hayal ediyorduk. Hamdolsun bir hayalimizi daha gerçekleştirebildik. Aktepe Kültür Merkezimizin içerisinde, bu muazzam tesisimizin içerisinde muhteşem bir kodlama robotik eğitim alanını inşa ettik. iki yüz elli metrekarenin üzerinde olan bu kurs alanımızda otuz civarında öğrencimiz aynı anda eğitimlerini alabiliyorlar. Bu eğitimlerin içerisinde matematiği teknoloji içerisinde kullanabilmenin de kurslarını almış oluyorlar. Böylelikle bu çocuklarımızı geleceğe dair programcılık, bilgisayar programcılığı hayalleri içerisinde de yetiştirmiş oluyoruz. Böylelikle de özellikle Denizli sanayimizde o işleyen makinalarda düğmeye basıp da o makinayı çalıştıran bir nesil, evet bize bu lazım ama düğmeye basıldığında o makinanın içerisinde yaşanan o teknolojik hareketliliğin de bizim açımızdan, bizim çocuklarımız tarafından yapılabileceğini bu çocuklarımıza aşılamamız, bu hayalleri bu çocuklarımıza verebilmemiz gerekir diye düşündük. İşte bu kurs alanımızda çocuklarımızın kodlama ve robotik eğitimleri alması sayesinde sanayi alanında çok daha aktif bir şekilde yetişmesi sağlanmış olacak. Çocuklarımız bilgisayar, tablet ya da telefon deyince sadece o bilgisayar oyunlarını oynayan pasif bireyler olmaktan çıkacaklar. Gerekirse o bilgisayar oyunlarını yazan, yapan çocuklar haline dönüşecekler. Bu özellikleriyle de birlikte yine ülkemizin o gelişmiş üniversitelerinin de bu çocuklarımızı yetiştirmesiyle birlikte inşallah geleceğe kodlama ve robotik alanında dünyada o yerini sağlamlaştırmış, köklü bir hale getirmiş bir nesil yetiştirmiş olacağız diyorum. İnşallah bütün çocuklarımıza, ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Ses de veriyor.
Evet. Bunlar e,